Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Evet, kınamızı yakacağız. Evet, düğün sahibi bayanlar buyurun. Orayı bir dolduralım bakalım hadi. Evet, kayınvalideler de gelsin. Onlar olmadan olmaz. Kambersiz düğün olmaz değil mi efendim? Buyurun.
Kim elini açmıyor, açıyor? Bakalım bakalım.
Geldi gelin kınası, ağlasın kız anası, ağlasın kız anası. Oğlan bizim, kız bizim, çatlasın kaynanası, çatlasın kaynanası. Geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin halayı. Geliyor düğün alayı, Kaynanalar çeksin halayı. Kına koydum sineye, haber saldım bibiye. Gelin olacak diye düşmüş yüzü dizime. Hele hele bak bak hele, gelin varmış gele. Kızlar kalksın oynasın.
Evet, kınamız yapılmış. Testi oyunu değil mi efendim? Hemen testi oyunumuzu hazırlıyoruz. Haydi bakalım.
Vur coşkuya!
Evet, kınamız dağıtılacak. Önce ondan sonra test oyunuymuş efendim. Bize gelen bilgi doğrultusunda.
Yağmur diler, yağmur ettiler Gözler yaşını yağmur etti merana, gözlerim yaşını Ettiler ana. Yandı mı lan? Oğlum yandı mı? Yanmış mı balon? Ağlama canım ben gelin oldum gelin. Şu üç günün içinde ben elin oldum elin.
Evet, test oyun hazırlıklarımız başlıyor.
Şu üç
Evet efendim. Testi kırma münasebimiz yapılıyor.
Tempo!
Geliyor. Ve coştu.
Kırdesi gelin hanım kınalar yakınsın. Kırdesi gelin hanım kınalar yakınsın. Kaynanası gelinine altınları taksın.
Damat Bey.
Kaynanası gelinine altınları taksın.
Dumanı içine çakma bakalım.
Gir horoya gelin hanım oyna dura dura. Gir horoya gelin hanım oyna dura dura. Biz seni alacağız eli vura vura. Biz seni alacağız eli vura vura. Bu yaza düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor.
Damat Bey kenara arabanın içine.
Bu yaza düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor. Damat aga neşeli muradına eriyor. Damat aga neşeli muradına eriyor. Baş köşede kaynana temaniyi bekliyor. Baş köşede kaynana temaniyi bekliyor. Şalvarının sarısı Kaynananın ayrısı, şalvarının sarısı, kaynananın ayrısı. Oğlunu da sorarsan baklavanın ortası. Oğlunu da sorarsan baklavanın ortası. Bu yazda düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor. Bu yazda düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor. Bu yazda düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor. Bu yazda düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor.
Evet, destimiz kırıldı.
Abi sağ olun, var olun. Şimdi Uğurluköy muhtarı ve Hasan Aldemir ve damadın bacanağı Süleyman Soysal üçlü istiyorlar. Uğurluköy muhtarı Hasan Aldemir ve damadın bacanağı Süleyman Soysal. Ömür Özdemir dörtlü. Buyurun efendim. Çocuklarımız, geleceğimiz, sahneyi boşaltıverin efendim. Çocuklarımız sahneyi boşaltalım. Uğurluköy muhtarı Yaşar Doğu Korkmaz, Hasan Aldemir, Süleyman Soysal ve Ömür Özdemir. Vur coşkuya!
İstanbul'a ısmarladım motoru vay vay motor. Dünyada inanmazdım biteceğine, beni böyle bırakıp gideceğine. Dünyada inanmazdım.